2023-2024 yaz transfer döneminin en pahalı 15 transferi. 15 James Ward-Prowse, 35 milyon euro. 28 yaşındaki tecrübeli orta sahanın her bölgesinde oynayabilen futbolcu Southampton forması altında attığı frikik golleriyle dikkat çekiyordu. Yıldız futbolcu yıllar sonra başka bir Premier Lig takımı West Ham'a 35 milyon euroya transfer oldu. 14 Edson Alvarez, 38 milyon euro. Meksikalı ön libero Edson Alvarez, İngiltere Premier Lig ekibi West Ham'ın dikkatini çekmeyi başardı. 25 yaşındaki yıldız futbolcu 38 milyon euro karşılığında Premier Lig ekibine transfer oldu. 13 Gabri Veiga, 40 milyon euro. 21 yaşındaki merkez orta saha oyuncusu Veiga, La Liga ekibi Celta Vigo'da genç yaşına rağmen gösterdiği güzel performans sonrasında bu transfer döneminin dikkat çeken ligi Suudi Pro Lig takımlarından Al Ahly'ye 40 milyon euro karşılığında transfer oldu. 12 Muhammed Kudüs, 43 milyon euro. 23 yaşındaki 10 numara pozisyonunda oynayan futbolcu Kudüs, gösterdiği etkili performans sonrasında Premier Lig ekibi West Ham'a 43 milyon euroya transfer oldu. 11 Cole Palmer, 47 milyon euro. 21 yaşındaki sağ kanat oyuncusu Palmer, Manchester City takımından yeni bir yapılanmaya giden başka Premier Lig takımı Chelsea'ye 47 milyon euroya transfer oldu. 10 OusmaneDembele, 50 milyon euro. Fransız yıldız futbolcu Dembele, La Liga'nın güçlü ekibi Barcelona'da yaşadığı talihsiz sakatlıklar sonrasında bile PSG'nin dikkatini çekmeyi başardı. 26 yaşındaki futbolcu 50 milyon euro karşılığında Fransız ekibine transfer oldu. 9 Alexander Mitrovic, 53 milyon euro. Premier Lig takımı Fulham'da senelerdir oynadığı futbolla dikkat çeken Mitrovic de Suudi Arabistan'a giden futbolculardan bir tanesi. Yıldız futbolcu 53 milyon euro karşılığında Al Hilal takımına transfer oldu. 8 Brennan Johnson, 55 milyon euro. 22 yaşındaki sağ kanat, Nottingham Forest takımında geçtiğimiz sezon iyi bir performans sergiledi. Yeni bir nesli takıma kazandırıp gücünü yenilemeyi hedefleyen Tottenham bu önemli futbolcuya 55 milyon euro ödeyerek transferi gerçekleştirdi. 7 Jeremy Doku, 60 milyon euro. 21 yaşındaki sağ kanat oyuncusu Doku, Rennes'te genç yaşına rağmen gösterdiği dikkat çeken performans sonrasında Premier Lig ekibi Manchester City'ye transfer oldu. Bu transfer 60 milyon euroya başarıyla gerçekleştirildi. 6 Otavio, 60 milyon euro. 28 yaşındaki tecrübeli sağ kanat Otavio, Portekiz ekibi Porto'dan Suudi Pro Lig takımı Al Nassr'a 60 milyon euro karşılığında transfer oldu. 5 Matheus Nunes, 62 milyon euro. Merkez orta saha oyuncusu Nunes, Wolverhampton forması altında gösterdiği başarılı performansı ardından Pep Guardiola'nın transfer radarına girdi. Başarılı futbolcu, Manchester City takımına 62 milyon euroya transfer oldu. 4 Neymar, 90 milyon euro. PSG'de istediği başarıları bir türlü sağlayamayan ve dünya futbolunun en önemli yıldızlarından biri olarak gösterilen Neymar da Arabistan'a giden futbolculardan oldu. 90 milyon euro bonservis bedeli karşılığında Al Hilal takımına transfer oldu. Neymar, 31 yaşında. 3 Randal Kolo Muani, 95 milyon euro. 24 yaşındaki forvet oyuncusu Muani, Frankfurt takımında gösterdiği performans sonrasında Fransa ekibi PSG'ye 95 milyon euroluk bonservis bedeliyle transferi gerçekleşti. Ki Harry Kane, 100 milyon euro. Tottenham'ın emektar futbolcusu, golcüsü ama kupa kazanamayan adamı. Onun adı Harry Kane.
En sonunda Premier Lig ekibinden ayrıldı ama kulübüne para kazandırarak gitti. Yeni adresi Bayern Münih. Bonservis bedeli 100 milyon euro. 1 Moises Caicedo, 116 milyon euro. 21 yaşındaki Ekvadorlu ön libero Caicedo, geçtiğimiz sezon çıkış yakalayan ekip Brighton'da gösterdiği performans sonrası herkesin övgüsünü kazanmıştı. Bu harika performansı sonrasında yeni bir yapılanmaya giden Chelsea genç yıldızı 116 milyon euroya takımına dahil etti. Ekstra. Declan Rice, 116 milyon euro. 2017 yılından beri West Ham forması giyinen Rice, bu yıl Temmuz ayında Premier Lig'de geçtiğimiz sezonun harika takımı Arsenal'e 116 milyon euro karşılığında transfer oldu. Ekstra 2, Bellingham, 103 milyon euro. Borussia Dortmund'da oynadığı futbolla dikkat çeken Bellingham, 103 milyon euro bedelle Real Madrid'e transfer oldu. Daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın.